Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al, sat ya da tut tavsiyesi değildir. Logo yazılımın günlük periyottaki grafiğine bakmaktayız. Arkadaşlar malumunuz geçtiğimiz haftaki hareketten borsamızın sert düşüşünden etkilenmeyen çok az hisse vardır. Burada logoda arkadaşlar ciddi bir şekilde etkilendiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar genel olarak grafiğimize baktığımız zaman logonun en sonki düştüğü bölge 125 TL seviyesi olduğunu, Fibonacci desteğinden arkadaşlar ciddi bir destek bularak sonra kendini arkadaşlar 131'e kadar yükseltmiş. Yani 125 bölgesindeki destekten, teknik destekten kendini arkadaşlar yukarıya atmayı tekrardan başarmış. Tabi haliyle arkadaşlar baktığımız zaman günlük grafikteki indikatörlerimiz tabii ki satta. Çünkü geçtiğimiz hafta arkadaşlar çok sıkıntılı bir haftaydı. Zaten günlük grafiklerin arkadaşlar bir düzeltme hareketi olduğunu her zaman söyledik. Hani şimdi arkadaşlar olur olur ya hocam bu bölgede önemli olan bölge neresidir? Arkadaşlar bir an önce kendimizi 139 TL ve üzerine atmamız lazım. Bizim günlük grafikte 139 TL altında olmamız bizi negatif trende sokar. 139 TL üzerinde olmamız ise arkadaşlar bizi tekrardan pozitif trend olarak karşımıza çıkar. Burada baktığımız zaman Bollinger üst bandımızın da arkadaşlar 150 TL seviyelerinde bizi beklemesi ve burada güç kaybetmemesi bu durumu olumlu buluyorum. En azından Bollinger üst bandı kendini arkadaşlar aşağı doğru bırakmamış. Haftalık grafiğimize baktığımız zaman haftalık grafikte de arkadaşlar malumunuz geçtiğimiz haftadaki hareketten ötürü ciddi bir düşüş, kırmızı mum ve arkadaşlar sat sinyalini getirmiş. Şimdi burada da nereden dönmüş arkadaşlar? Günlük grafikte %38'e mi denk geliyordu? Evet, oraya denk gelen destek bölgemiz haftalık grafikte arkadaşlar Fibonacci'nin %23 bölgesine denk geliyor. Yine burada 125 TL seviyesine dokunduktan sonra arkadaşlar kendini yukarıya doğru ciddi bir şekilde atmış. Haftalık grafikte baktığımız zaman arkadaşlar burada 122 TL üzerinde olduğumuz için pozitif trendimiz devam ediyor. Bir sıkıntımız yok. Haftalık grafikteki kırmızı çizgimiz 122 TL olarak arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Şimdi buradaki arkadaşlar indikatörlere baktığımız zaman bakın burada bir al sinyali görmüşüz yakın bir zamanda. Fakat geçtiğimiz hafta arkadaşlar olan hareket bizi tekrardan sata götürmüş ve ciddi bir şekilde arkadaşlar bir düzeltmeye gördük. Yine haftalık grafikte baktığımız zaman arkadaşlar geçtiğimiz hafta 22 Şubat haftası bakın burada bir sat gelmiş MACD'den ve negatif yönlü hacim yapmış.
Şimdi genel olarak bizim formasyonumuza baktığımız zaman arkadaşlar şu bölgeden itibaren zaten bir kırılım olduğunu görüyorum. Yani aslında logonun arkadaşlar basit yakın hedefinin 161-162 TL seviyesi olduğunu görüyoruz. Ne kadar gelebilmiş logo? Arkadaşlar 155 TL seviyelerine kadar bir geldiğini görüyorum. Tabii buradaki arkadaşlar hani biz bunu 160'da diyebiliriz. Basit hedefi, yakın hedefi sanki ulaşmış gibi. Tabii ki geçtiğimiz haftadaki olan hareketten ötürü de tekrardan aşağı çekildi. Ama bu arkadaşlar 160 TL logonun yakın hedefi, basit hedefi olarak gözüküyor. Bu bölgeye arkadaşlar bir gelsin tekrardan. Bundan sonra daha da yukarılara gidebilir. Çünkü dediğim gibi logo bu hareketine baktığımız zaman pandemi zaten pandemide ne kadarmış? Arkadaşlar 46-50 TL seviyelerindeymiş. Bugün en fazla geldiği bölge 150 TL seviyeleri. Birçok hisse arkadaşlar pandemiden sonra 7-8 kat 9 kat giderken logonun daha 3 kat gidebildiğini, dolayısıyla grafiklerin ve borsamızın kendini toparlamasıyla arkadaşlar logonun tekrardan atağa geçme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Tabii bunun için öncelikle arkadaşlar borsamızın kendini toparlaması lazım. Onun için de Amerikan borsalarının kendisini toparlaması lazım diye düşünmekteyim. Çünkü en son Amerikan borsalarına baktığımız zaman bakın US 100'ün artıda kapattığını gördük. Fakat US 500'ün az da olsa 0.37 eksi de kapattığını gördük. Umarım bizim borsamızı US 500 arkadaşlar çok fazla etkilemez. Pazartesi açılışla beraber az da olsa borsamızda yukarı doğru hareketler görürüz. Logonun aylık olarak grafiğine baktığımız zaman aylıkta arkadaşlar hani ciddi anlamda bir sıkıntı yok. Yönlerimiz yukarıda. Sadece MACD indikatörümüzde geçtiğimiz aya göre biraz hacim kaybı var. Onun haricinde aylıkta uzun vadede önümüzün yukarı olduğunu görüyorum. 4 saatlike bakalım. 4 saatlikte arkadaşlar bakın şurada kısa vadede bir al sinyali gelmiş. Fakat ardından tekrardan güç kaybı yaparak tekrardan bir arkadaşlar satı doğru hareket etmiş. Şimdi arkadaşlar logo hakkında şunları söyleyebiliriz. Arkadaşlar logo grafik ve formasyon itibariyle baktığımız zaman güçlü bir formasyona sahip. Geçtiğimiz hafta borsamızdaki düşüşten ötürü tabii birçok hisse etkilendi. Bundan logo da etkilendi. Logonun arkadaşlar basit yakın hedefinin 162-164 TL seviyelerinin olduğunu düşünüyorum. Tabii bu bölgeye gelince hani burada ne yapacak dinlenecek mi yoksa yukarıya doğru hareketler mi yapacak? Öncelikle arkadaşlar indikatörlerimizin, özellikle haftalıktaki indikatörün bunların al vermesi lazım. Tekrardan yukarı doğru hareketi görmek için. Şayet 160 TL bölgesine geldiği zaman arkadaşlar yakın hedefi bas hedefi olmuş oluyor ve başlangıcından itibaren, pandemi düşüşünden itibaren 3 katlık bir prim yapmış oluyor. Birçok hisse 7-8 kat prim yaptığını biliyoruz. Onun için logo için de arkadaşlar uzun vadede önünün açık olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi öncelikle borsamızın kendini toplaması lazım. Yine bu bölgedeki arkadaşlar sat indikatörlerinin kendini tekrardan ala vermesi lazım ki tekrardan sağlıklı arkadaşlar yorumlar yapabilmemiz için. Kıymetli arkadaşlar, logo hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.